Biliyorsunuz son günlerde Türkiye'nin gündemine oturan İstanbul Sözleşmesi ile ilgili meseleler var. Bu nedenle Kuşadası Kadın Platformu bir basın açıklaması hazırlayıp burada gerçekleştirmekte. Basın açıklamasını okuyorum. İstanbul Sözleşmesi'nin kutsal aile yapısını bozduğu, eşcinselliği koruduğunu ve bunun toplumsal ahlakı olumsuz etkilediğini iddia edenlere, sözleşmesinin kaldırılması için çaba sarf edenlere karşı tepki göstermek için birlikteyiz. 5 Ağustos günü sözleşmenin akıbeti hakkında AKP, MYK toplantısında karar verilecekti. Ancak ülke çapında verilen tepkilerle toplantı iptal edildi. Yarın yani 13 Ağustos'a ertelendi. 2011 yılında ülkemizin başkanlık yaptığı konseyde ilk imzalayan ülke ve adını da İstanbul'dan alan sözleşme hakkında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki onay görüşmelerini incelediğimizde sürecin bilinçli ve açık bir şekilde yürütüldüğü ve şimdi Cumhurbaşkanı olan Sayın Recep Tayyip Erdoğan imzasıyla meclise sevk edildiği ve 24 Kasım 2011 tarihinde de mecliste görüşülerek bütün partilerce oy birliğiyle kabul edildiği görülecektir. Hatta iktidar, Türkiye'nin sözleşmenin hazırlanmasına ve sonuçlandırılmasına öncülük ettiği için ve bu başarıdan dolayı da onur duyduğunu ifade etmiştir. Bunlar unutuldu mu? Önleme, koruma, kovuşturma, kadın politikalarını hayata geçirme gibi dört ana hattan oluşan sözleşmenin uygulamalarını hayata geçirip kadınları yaşatmak yerine dini ve siyaseti kullanarak birileri sözleşmeden rahatsızlık duyup cinsel yönelim artacak, hatta aile içinde enseste de unutarak bu sözleşme kutsal aile yapısını dağıtıyor deyip bunları bahane edip sözleşme kalksın istemekte. Bununla da yetinmeyip hadlerini aşarak sözleşmeyi savunanlara dinsiz, hatta fahişe bile demekte. Tüm bu söylemlere karşı ve sözleşmenin kaldırılmaması için alanlara çıkıp İstanbul Sözleşmesi yaşatır kaldırılmasın diyerek protesto eden mücadeleci kadınların karşısına devlet güvenlik güçlerini yığarak ki kadın polislerle sözleşme için mücadele eden kadınları karşı karşıya getirip kırın kolunu diyerek şiddet uygulatmakta.
Dini ve siyaseti kullanarak ya da kaldırılsın diyenlere hatırlatırız ki, sözleşme erkeklerden fazla kadın ve kız çocuklarının daha fazla toplumsal cinsiyete dayalı şiddete maruz kaldıklarını ifade ederken, kadınların yanı sıra erkek ve erkek çocuklarını da kapsamaktadır. Yine sözleşmede kişilerin çoğu zaman gerek kendi evlerinde, gerekse dışarıda şiddet görebileceklerini, bu nedenle onlar için özel tedbirler ve hizmetler verilmesini dikkat çekmektedir. Çünkü failler savunmasız olduklarını bildikleri kişileri özellikle hedef seçer. Yani zihinsel, fiziksel engelliler, hamile kadınlar, madde bağımlıları, ulusal ve etnik azınlıklar, sığınmacılar, HIV taşıyanlar, evsizler, çocuklar, yaşlılar ve sözleşme hükümleri ayrımcılık yapılmaksızın uygulama görevi verdiği için buna cinsel yönelim farkı gözetilmeksizin mağdurun haklarının korunması da dahildir der. Ne yazık ki sözleşmeye karşı olanlar sözleşmedeki cinsel yönelim ve toplumsal cinsiyet kavramlarını geleneklere ve toplumsal yapıya tehdit olarak gösterip bunları da nefret ve ayrımcı söyleyiş biçimleriyle ne yazık ki toplumsal cinsiyet temelli şiddet vakalarının artmasında da rol oynamaktalar. Bu sözleşme gayet net. Din, dil, ırk, cinsiyet ayrımcılığı yapmadan şiddeti engelleme derdinde. Bunu bilip gururla imza atanlar 6 yılda ne değişti de kaldırılmasını istemekte? Her gün kaç kadın öldürülmekte? Sözleşmenin uygulanması yerine kadını birey olarak kabul etmeyen ve bu zihniyetlerle kaldırılmasını isteyenler şiddeti uygulayacak failleri cesaretlendirip nice kadınların katledilmesini meşru göstermeye çalışanlardır. 12 yıl 3200 kadın, yani Canan Güllü'nün ifadesiyle bir stadyum dolusu kadın, yanı sıra sözleşmenin tartışması olan geçtiğimiz Temmuz ayında 36 kadın vahşice öldürüldü. Kocası tarafından Gülsüm Y. Oğlu tarafından Nural Tuğrul. Boşadığı erkek Sevil Özel.
Burada.
Birlikte olduğu erkek Deniz Dal.
Burada.
Evli olduğu erkek Nazife Gedük.
Burada.
Kocası S.
Evli olduğu erkek Zeynep Topal.
Burada.
Kocası Zahide Cengiz.
Burada.
Birlikte olduğu erkek Zehra Rahmani.
Burada.
Bilinmeyen bir kişi tarafından Evin Teker ama bu da erkek. Birlikte olduğu erkek Sema Dağ.
Burada.
Ayrıldığı erkek Hatice Turan.
Burada.
Babası tarafından Esile Turan.
Burada.
Boşadığı erkek Zeynep Ünlütürk.
Burada.
Kızının boşandığı erkek Melahat Ünlütürk.
Burada.
Kocası Sabriye Yıldız.
Burada.
Birlikte olduğu erkek Dilek Yüksel.
Burada.
Komşu erkek Hatice Sevinç.
Burada.
Boşandığı eş Sultan Kaya.
Burada.
Birlikte olduğu erkek Erdene Mahkup.
Burada.
Kocası Fatma Altınmakas. Birlikte olduğu erkek Figen Karadağ. Reddettiği erkek Pınar Gültekin. Oğlu Seher Fark. Kocası Bahar Özcan. Evli olduğu erkeğin babası Gönül Gökçe. Boşamak istediği erkek Sümeyye A. Kızının boşanmak istediği erkek Şule D. Boşamak istediği erkek Derya Aslan. Kocası Emine Yanıkoğlu. Süheyla Yılmaz yine boşandığı erkek. Kızının reddettiği erkek Döndü Kandur. Görümcesinin reddettiği erkek Beyza Kandur. Babası Mete, şüpheli ölüm Mücella Demir. Arkadaşlar, Temmuz ayının sadece 11 Temmuz'da 6 tane kadın öldürüldü. Bir günde. Her ne kadar uygulamalarda eksiklikler olsa da uygulamalar aşamasında verdiğimiz mücadelelerle sözleşme sayesinde kaç kadın hayatı tutundu. Fakat sözleşmenin kaldırılmasını isteyen zihniyetlerin asıl düşüncesi kadını eve kapatmak, hak aramasını önlemek, kocaya itaat ibadettir boynumuzu eğip biat etsin diyerek yani kazanılmış haklarımızı erkek egemenliğine geri vermek istemektedir. Bizimse istediğimiz bazı çevrelerin sözleşmeyi bilmeden, bir hakkı tanıyıp savunmadan sözleşmeyi tehlikeye atmaması, iktidarın da gururla imzaladığı sözleşme hakkında bir an önce tartışmalara son vermesi, sözleşmenin uygulanması konusunda ciddi çalışmalar yapması, az olan şiddetin ortadan kalkmasıysa sözleşmeyi uygulamayanlar hakkında gerekli yasal işlemleri yapıp hesap sorması. Dünyada sözleşmeyi ilk imza atan ülke olarak da sözleşmeyi kaldırıp ülkemizin itibarını yerle bir etmemesi. Ülkemizde her gün artan kadına karşı şiddet ve cinayetler insanlığımızdan birer parçayı da öldürürken İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılmasını asla istemiyoruz. Çünkü İstanbul Sözleşmesi yaşatır ve kazanılmış haklarımızdan asla vazgeçmeyecek, bu konuda mücadelemizi sürdüreceğiz. Kuşadası Kadın Platformu adına.